Sana Murat'ın selam var. Hangi Murat? İkinci Abdülmuttalip.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Bu espri içime çok sindi, dışıma da var bir.
Kalemi atmışlar düşmemiş neden? Çünkü kalem pilotmuş.
Almanya'da Almanlar yaşıyorsa Sakarya'da Sakarlar mı yaşıyor?
Yumruğu ağzına vurduğum gibi.
Suyla toprak evlenirse çocuklar çamur olur.
Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturayım?
Kasabet derdinde Sibel Can. Adamın biri kitap okuyormuş, ölmüş. Neden?
Neden?
Satır başına gelmiş.
Atlantik Okyanusu'nda bir Titanic'in batmasından daha kötü ne olabilir? İki Titanic'in batması.
Ağlar sanal ağlar, gerisi mobil ağlar ve kablosuz ağlar olarak ikiye ayrılır. Bir de